Programımız kaldığımız yerden devam ediyor. Şu anki konuğumuz beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Feridun Kubilay. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şeref verdiniz hocam.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz iyisiniz.
Çok teşekkürler hocam, sağ olun. Hocam beyin ve sinir cerrahisinde belki de en sık karşılaşılan problem bel, boyun ağrıları, sırt ağrıları. Hakikaten bununla ilgili olarak da bu bel fıtığı insanların artık korkulu rüyası haline gelmiş durumda. Hocam boyun fıtığından özellikle bahsetmek istiyorum. Bunun belirtileri nelerdir? Ne gibi şikayetlerle hastalar size başvuruyor?
Şimdi boyun fıtığı Fatih Bey enteresan bir şey. Bel fıtığı gibi değil.
Hı hı.
İki şey değişiyor. Bir, boyun fıtığının eğer çok çok büyük değilse fıtık, bel fıtığından daha ziyade istirahatten fayda görür, ilaçtan fayda görür. Bu bir avantajı var.
Hı.
Çünkü yük çok fazla değil bel gibi üstünde sonuç itibariyle.
Evet. Aa, doğru. Hiç düşünmemiştim böyle.
Ama en kötüsü bu doğrudan omuriliğe bastığı için eğer büyükse bel fıtığı yalnız sinire bastığı için bacakta, sağ veya sol ayak bileğinde problem yaratıyor. O büyük olursa hem elde hem bacakta problem yaratır.
Hı, yukarı seviyede olduğu için her yeri etkiliyor.
Yukarı her yeri etkiler ve omurilik geçtiği için bel fıtığında omurilik geçmiyor. Yalnız sinirler geçiyor.
Hı hı.
Sinirin lifleri geçer. Burada omurilik olduğu için. Ben size bir enteresan bir şey anlatayım. Daha dün geldi hasta tekrar. İsveç'ten kontrolü geldi.
Hı hı.
Her sene gelir. İsveç'ten bana bir hasta geldi 2-3 sene evvel. Şimdi biliyorsunuz bizim eski hocalarımız, şimdi dedim yani bu filmler çıkmış, mertlik ölmüş birazcık maalesef derler.
Evet.
Şimdi bizimkine hep eskiden biliyorsunuz derlerdi inspeksiyon, palpasyon, görmek, dokunmak falan, dinlemek, daha sonra film falan gelirdi.
Evet. Görmek, dokunmak.
Ben hala o hocaların klasiğim, öyle söyleyeyim. Hocalarım dediğini harfen uyarım ve çok faydasını görmüşüm. Kaptan girdiği zaman hastanın yürüyüşünden kendi kendime bir değerlendirme veririm. Ki bu hastanın neyi var bakayım. Bazen bakıyorsun ki Parkinson'dur gelmiş bize. Yürüyemediği için bel fıtığı diye geliyor ama kaptan girdiği zaman biraz dikkat etsen, bakmasan oturduktan sonra anlayamazsın. Ama yürüyünce baktığın zaman anlıyorsun. Ben çok Parkinson hastası yakalamışımdır.
Evet.
Böyle. Şimdi bana geçenlerde dedim, <clears throat> 2 sene evvel İsveç'ten geldi. Kaptan girdiği zaman yürüyüşünden belliydi ki bunun boynunda veya sırtında bir problem var. Bel fıtığı değil.
Hı hı.
Halbuki ayağını çeke çeke geliyor ama onun bir özel yürüyüşü var. Robotik yürürler.
Hı hı.
Geldi. Ben de işte orada doktora gittim. Kaç tane doktora gittim. 5-6 sefer iğne yaptılar belimden İsveç'te.
Hı hı.
Ameliyat etmiyorlar. Diyorlar ameliyatlık değil, iğne yapıyorlar ama ben giderek kötüleşiyorum dedi filan.
Evet.
Yine de bir muayene ettim. Dedim dur bakayım ama %100 eminim ki bunun belinde bir şey yok ama yine de bir emin olman lazım. Muayene, reflekslerine baktım, taban ciltine baktım falan. Baktım ki evet bunun yukarıda meselesi.
Hı hı.
Dedim sen dedim gideceksin boyun MR'ı çektireceksin. 3-4 tane CD getirmiş. Hocam dedi benim CD'm var falan, böyle bir yanlış anladı. Sanki ben bunu zorla filme gönderiyorum.
Evet, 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 evet.
Dedim ama ben dedim bence senin problemin dedim boyunda.
Ha, getirdiklerinde boyun MR'ı çekilmemiş.
Çekilmemiş. Hep belli.
Evet.
5-6 tane de epikrizi var. Epidural yapmışlar, bilmem ozon yapmışlar, kortizon yapmışlar, faset denervasyon yapmışlar.
Hı.
5-6 tane böyle girişim yapmışlar. Gitti boynunda kocaman bir fıtık, omuriliği ezmiş. Omurilikte ufak bir yaralanma yapmış. Biz ona miyelomalazi deriz.
Hı hı.
O da bacaklara vurur, koldan daha ziyade. Hasta yürüyemiyor. Dedim kardeşlerim dedim boynunda böyle fıtığım var. 2 tane, bir tanesi çok büyük. Bundan ameliyat olman lazım. Hasta tabii şaşırdı kaldı. Çünkü kaç sefer gitmiş doktora falan. Neyse ameliyat ettim falan. Direkt bana oradan aradı. Dedi ben gittim filmleri, MR'ları götürdüm. Oradaki hastanedeki doktorlara gösterdim. Beni diyor sesim çıkmasın, şikayet etmeyeyim diye mahalleden emekli ettiler direkt. <laughs>
<laughs> Çok güzel bir hikaye.
Halbuki güzel yürüyor falan. Bugün de geldi kontrola. 2 sene önceden yapmıştım.
Evet.
Yani hiçbir şikayet yok. Onun için diyorum boyun fıtığı daha değişik bel fıtığından. Zarar verdiği zaman bel fıtığından hiç kimse düşük ayak olur ama felç olmaz. En fazla düşük ayak olur ameliyat olmasa.
Hı hı.
Ama boyun fıtığında tamamen felç olabilir. Kolları, bacakları, her şey olabilir. Ve bazen de karpal tünel diyen bir hastalık var biliyorsunuz. Çok fazla el bileğindeki problem, fazla iş yapan insanlarda olur.
Biliyorum, evet, el bileğinde olan. Evet.
Mesela şoförlerde çok olur, vites değiştirirler, ev kadınlarında çok olur.
Hı hı.
Hele eskiden elde çamaşır yıkamalar, cam silmeler falan.
Evet.
Bazen onu taklit eder veya ikisi bir yerde olur.
Hı.
Ama kural budur. Küçükten büyüğe. Yani hem boyun fıtığı varsa hem karpal tüneli varsa sen karpal tünelini yap, rahatlayacak. Ne kadar rahatlayacak? %80 rahatlasa, %20'si kalsa gitsin.
Evet.
İlk önce karpal tünel. Bizim rahmetli Sami İzan vardı. Siz de belki bilirsiniz. Çapa'da anatomi hocasıydı.
Hı hı, tanıyorum. Evet, ismini duydum yani.
Herkes tanır onu böyle bir bizim yaştaki insanlar. İkinci sınıftaydım 1980. Hiç unutmam o lafını.
Dedi küçük cerrahi yoktur. Küçük cerrahlar vardır. Hiçbir cerrahi küçümsememek lazım. Siz de biliyorsunuz yani göz kapağı dersiniz hiçbir şey değil.
Evet, aynen öyle.
Başınıza bela olur.
Tabii küçük bir ben çıkartırsınız başınıza bela olur.
Başınıza bela. Evet, evet, evet.
İzinden başka bir problem. Evet.
Küçük cerrahi yoktur. Yani bu el bileğini de küçük cerrahi hesaplamayın. Küçükten büyüğe diyorum.
Evet.
Ama ilk başta en basitinden başlanacak. Daha sonra en zora geçilecek. Eğer karpal tünelden fayda görüyorsa boyun fıtığının ameliyatının bir anlamı yok. Ama boyun fıtığı gerçekten ameliyatlıksa, büyükse bel fıtığı gibi değil, kesinlikle bir an evvel olması lazım. Bekleyemez. Beklemesi doğru değil. Ve fark bu, boyun fıtığını biliyorsunuz önden yapıyoruz.
Hı hı.
Bel fıtığını arkadan yapıyoruz.
Evet.
Boyun fıtığını önden yaptığımız için oradaki disk materyalinin hepsini çıkarıyoruz.
Hı hı.
Yerine bir protez koyuyoruz ki kemik kemik üstüne yaslanmasın.
Hı hı. Evet.
Onun için boyun fıtığının tekrarlama şansı tekrar aynı yerden sıfıra yakındır. Yani eğer tekrarlamaz, eğer içeride siz parça bırakmadıysanız boyun fıtığı aynı yerden tekrarlamaz.
Tekrarlamaz. Hı hı.
Ama bel fıtığı biliyorsunuz tekrarlayabilir çünkü biz zaten %9-10'unu alıyoruz fıtığın, çıkan fıtığın.
Hı hı.
Boyun fıtıkta %100'ünü aldığımız için ve dediğim gibi yine de üstünde çok fazla ağırlık olmadığı için bir hafta 10 gün sonra işbaşı yapabilir hasta boyun fıtığında.
Peki hocam boyun fıtığı ameliyatını yaparken de yine mikroskopla mı yapıyorsunuz? Yoksa
Vallahi şimdi neredeyse yemek yiyince de mikroskop kullanmak istiyoruz.
<laughs> o derece.
<laughs> Tabii ki mikroskopla yapıyoruz çünkü ufacık bir delikten giriyor sonuç itibariyle buraya.
Hı hı. Evet.
Bel fıtığından benim için bel fıtığından daha basittir boyun fıtığı ameliyatı. Çünkü buradaki adeller çok yumuşak.
Hı hı.
Bel fıtığında girmek çok zor. Sırttan giriyoruz.
Evet.
Hele hasta erkekse, hele biraz sporcuysa, hele biraz da balık etliyse öyle diyeyim, felaket.
Hı hı. Evet.
Ama boyun fıtığında da uzun boyunları severiz.
Uzun boyunluysa evet doğru.
İnce ve uzun boynu severiz.
Evet.
Onun için bayanlar tercihimizdir açıkçası.
Hı hı.
Böyle tıknaz, boynu kısa, çok tüylü, sakallı, sakalını kessek de bile onları sevmeyiz.
Evet.
Çünkü kıl kökleri biliyorsunuz çok kanama yapıyor.
Tabii.
Hemen insizyondan böyle başlar kanamaya. Onları sevmeyiz. Böyle bir kendi aramızda da bir şeyimiz var ki eyvah bu hastayı nasıl yapacağız veya bu güzel hasta, bunu kolay yaparız. Şeyler var.
Peki hocam nüksediyor mu? Tekrarlıyor mu yoksa tedavi yaptıktan sonra hasta tamamen düzeliyor mu?
Boyun fıtığı hiç tekrarlamaz, tamamen düzelir. Kendi işi ise 3-5 gün sonra işbaşı yapabilir. Diyelim ki bakkalsa gelip dükkanını açabilir. Diyelim ki muhasebeci ise gidip muhasebecisini yapabilir ama yok hayır. Elle işleyecekse, İşçiyse, ağır bir işteyse yine de bir ay ila 45 gün istirahat etmesini öneriyoruz.
Hı hı. Peki boyun fıtığı hocam, mesela şimdi boyun omurlarına baktığımız zaman 7 tane değil mi? 7 tane. Peki boyun omurlarında mesela 3. seviyede, 7. seviyede varsa, çift fıtık varsa ya da sağlı sollu ise o zaman ne yapıyorsunuz?
Sağlı sollu meselesi yok çünkü hepsini çıkardığımız için
Bir yerden girmeniz yeterli oluyor.
yeterli oluyor. Üst mesafedeyse ve arada bir boşluk varsa, yine alt mesafedeyse yine de bir yerden aynı insizyondan yukarıya baş. Çünkü çok yumuşak burası.
Anladım.
Esnek.
Evet.
Yukarıya dolaşıyoruz, aşağıya dolaşıyoruz. Ama ikinci, üçüncü kemiklerin arasında olsa o çok zor oluyor. Çok zorlanıyoruz.
Atlas ve aksisten bahsediyorsunuz.
Evet. Çok zorlaşıyoruz, çok zorlaşıyoruz. Çünkü burada omohyoid falan var.
Evet.
Buraya ulaşmak çok zor.
Hı hı.
Ama genelde zaten %80 4. 5. veya 5. 6'nın arasında olur.
Hı hı.
%20 diğer kalan 7 tane omurganın arasında olur. Onun için o yönden şanslıyız.
Hocam çok teşekkür ederim. Gerçekten bir duayenle beraberiz.
Estağfurullah.
Beyin cerrahide hakikaten ve sinir cerrahide müthiş bir tecrübeden bahsediyor hocam. Vermiş olduğunuz güzel bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun hocam. Beyin ve sinir cerrahi uzmanı operatör doktor Feridun Kubilay bizlerleydi. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.